Ortaya amcana peçete koyup güzelce ayran.
Beyefendi, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Muammer Sözeriyim. Taşpazar Mahallesi'nde muhtar adayım. Bu dükkanın içinde doğdum. Yaşım oldu olası. Her dedelerin birisi Kasap Yusuf Taşpazarlı, Tancılı Baba'dan olan dedem. Biri de Kebapçı Ali, yine Taşpazar Mahallesi'nin başlangıcında olan dedelerim, rahmetler. Asıllı insanlar. Annem Somuncu Baba'dan gelmekte. Kendim de doğdum doğalı bu kebapçılık, bakkallık, nakliyecilik ve en sonunda bu dede mesleğini yapmaktayım. Memleketin yüzü demesin de %90'ın küçüğünden tut, bizim yaştan büyükleri beni bilirler. Ben de onların böyle teveccühlerine nazır olmak için bu işe giriştim. Küçüğünden küçük, büyüğünden büyük olduğumu vatandaş da bilir. Allah'ın izniyle yerimiz yurdumuzda belli bir umumi yer. Çocuk, kadınlar olsun, çocuklar olsun herkese açık bir yer. Şöyle dolaştım, nabız yokladım. İnanın vatandaşların çok teveccühü var. İnşallah Cenab-ı Allah'ın da yardım ederse evlerine varacağım, kendimi tanıtacağım. Burada zaten genelde beni tanır. Evlerin çoğunu da ben kendim bilmekteyim. Oldum olası Taşpazarlıyım. Onların da teveccühü olursa bu mübarek şeye adayım. Desteklerini bekliyorum. İnşallah Allah da yardım ederse muhtar adayına başvuracağız. Başvurduk. Desteklerini bekliyorum.
TAŞPAZAR Mahallesi'nin kaç tane seçmeni var?
10 bine yakın seçmeni var. Gökten Bey. 10 bine yakın seçmeni var. İnan yani şöyle dolaşıyorum gidiyorum, vatandaşlar çok şey diyorlar ya. Duygulanıyorum ya bazen görseniz ya. İnşallah Allah da yardım eder. Nasip olursa işte yerimiz yurdumuz var. Arka tarafımızda iş yerimizde, arka tarafımızda güzel bir yerimizde sırf Taşpazar Mahallesi muhtarlığı yapacağım. Allah'ın izniyle. İnşallah onların oylarıyla burada seçmenlerimiz de var. Bekliyoruz Allah'ın izniyle. Dualarını eksiltmesinler inşallah. Allah da yardım ederse.
Peki muhtar adayı olarak Taşpazar Mahallesi'nde projeleriniz nedir?
Taşpazar Mahallesi'nin projelerimiz önce bu temizlik konusunda, önce temizlik konusuna çok önem veriyorum. Ondan sonra gerekli ihtiyaçlarımız, ne ihtiyaçlarımız varsa mahallemizin vatandaşları listesini yapsınlar. Ben de onlardan, hoş geldiniz, Allah razı olsun. Sağ olun, buyurun gelin. Ben de onlardan o giderleri, ihtiyaçları giderlerini neyse liste yapacağım. Benim de şey yönünden, çocukluğumdan belli, aile şeyimizden belli, akrabalarımda çok, yani vatandaşlarım tanıdıklarım da çok, bürokrat yönünden bir çevre, geniş bir çevrede sahibim. Onlardan, onların ne eksikleri varsa Allah'ın izniyle hepsini yerimize gelirse yardımcı olacağız, istekleri yerine getireceğiz. Ne istiyorlarsa böyle liste yapacağım.
Onları bir belli bir şey altından toplayacağız. Gökten Bey.